Tamam ver.
Benim bak ben sana aldım. Benim evimden çık bak. Benim geldin yine evime. Çık benim evimden. Bak bu bizim Bora evimiz. Çık abi. Çık abi bizim evden.
Ama ben yardım ettim sana.
Bora kov abi şunu.
Lan. Git. Git.
Çok iyi kovdu.
Git. Gelme. Gelme.
Oğlum Bora öyle kovma lan çocuğu amına koyayım.
Aa, gelme orası.
Yapma, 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 yapma,
Hocam, hakkınızı helal edin.
Hocam sakin olun hocam.
Yapma, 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 yapma oğlum.
Yapma,
yapma, yapma, yapma artık, yapma. Ben kapı sesini duymak istemiyorum, yapma, rica ediyorum senden ama.
Dur, ödül mamasını vereceğim sana. Gel
hocam hediyemle geldim. Eray Bey.
Ebo nerede? Ebo nerede?
Eyvallah.
Git şuradan, çık, çık şuradan. Çık.
Çaldı, çaldı.
Git, git, git.
Beyler anime erkeği geldi. Selamünaleyküm.
Yapma, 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 yapma. Ben diyeyim biraz seni.
Ebo ne yapıyorsun Ebo?
Yorulmuşsun.
Ya bunlar üzerimde kalmış.
Kardeşim, Rica etsem yapmaz mısın?
ben oynamayı bilmiyorum ya, atıyorum.
Atar mısın bana onları Rami Cancım?
Ben şuraya Ebo'ya set yapalım diye şey koydum, iron koydum, çıkıyorum sonra.
Ben yaptım seti.
Rami atar mısın canım?
Ama gold yok.
Elmaslarımı atı buradayım. Eyvallah. Ver 3 tane attı.
Evden çıkar mısınız arkadaşlar?
O ne?
Yapma, yapma, yapma.
<laughs>
4 tane golden var mı?
Bana at gülüm, bana at aşkım, bana at, bana.
Ayberk'cim selam.
Var 34 tane.
Kanka
ver onu da ver.
Bende yok vallahi yok. Yardım et.
<laughs> Ya eyvallah abi.
Abi buraya niye tükürdün? Ya siktir gidin evimden. Çık gidin.
Kanka kurtları çağırayım mı Eray oraya, dövsünler hepsini.
Ya çık git evimden, çık gidin ya.
Yapma, yapma.
Bekle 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 dur.
<laughs>
Yapma, Yapma,
Gelin lan. Ben bu yayın kanka, oğlum niye buraya böyle yapıyorsunuz bana ya? Niye böyle yapıyorsunuz kanka? Neden amına koyayım ya? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Dekorasyon gibi
Fortnite.
Bekle bekle.
Evet şu an
Nefesim daraldı oğlum. Çıldırdım, sinir krizi.
Kanka ben yani niye bana bunu neden yapıyorsunuz ya?
Ramican.
Kanka yapmasana Ebo. Ebo sen ne yapıyorsun kanka?
Ramican. Ramican ses ver bana Ramican.
Efendim.
O evi o şekilde bozmaya devam edersen gelip seni götünden sikeceğim.
Hiçbir şey yapmadım. Ne yaptım?
Sakin ol, kurtlarımı saldırttım. Sakin ol, kurtlarımı saldırttım.
Evde hiçbir şey kırmadım veya yerleştirmedim. Ne yapıyorsun Emir?
Her yere blok
yerleştirdin ya.
Onu ben mi koydum?
Evet.
Tamam 2-3 tanesini ben koydum. Geri kalanını Ebo yaptı. Olan nasıl bana oldu yine ya? Ya sikerim.